Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere tek tek sarmayla uğraşmadan nefis bir yemek hazırlayacağım yaprakla. Sarma lezzetinde arkadaşlar. Dilerseniz sizleri bekletmeden yapımına geçiyorum. Yapraklarımı öncelikle tek tek ayıkladım çöplerini ve güzelce yıkadım. Şimdi doğramaya geçiyorum. Eskiden annelerimiz hep böyle yapardı arkadaşlar. Köylerde işler çok olduğu için, sarmaya vaktileri olmadığı için hep bu şekilde yemeğini hazırlarlardı. Ben de arada bir yapıyorum. Gerçekten sarma lezzetinde oluyor arkadaşlar. Şöyle ince ince yaprağımı doğruyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra da güzel yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşırsanız bu sayede bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsini aynı ayarda doğruyorum. Bu arada benim yapraklarım çok taze arkadaşlar. Uç yapraklarından çok güzel oluyor. Fazla kart yapraklardan, sert yapraklardan yapmayalım. Uç yaprağıyla yaparsak daha güzel olur. Sert yaprak olunca içinde güzel pişmiyor. Ama uç, uç yaprağından yaparsanız hemencik pişiyor. Tekrardan şöyle bir iki üçte ortasından bölelim. Fazla uzun uzun olmasın. Yapraklarımızı hep bu şekilde doğrayalım. Bu arada dört yüz gram yaprak kullanıyorum arkadaşlar. Yarım kilodan biraz az. Siz de kişi sayınıza göre yaprak ayarlayabilirsiniz. Miktarı şart değil. Yaprağımı hepsini doğradım arkadaşlar. Kenara alıyorum. Bir tane de soğan doğruyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi yemeğimizi pişirmeye geçelim. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Yarım kahve fincanı zeytinyağı ilave ediyorum. Yarım kahve fincanı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Soğanlarımı yumuşayana kadar kavurduktan sonra bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Şimdi baharatlarını ilave edeceğim. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. bir buçuk çay bardağı bulguru yıkadım. Onu da ilave ediyorum. bir buçuk çay bardağı yıkamış olduğum pirinci de ilave ediyorum. İsterseniz sade bulgurla, sade pirinçle de hazırlayabilirsiniz. Ben ikisinden karışık olarak koydum.
Şöyle bir dakika kavuralım. Pirinç ve bulgurunu bir dakika kavurduktan sonra yaprağı ilave ediyorum. Şöyle üzerinden birazcık sıcak su gezdiriyorum. İyice karıştırdıktan sonra yaprakların rengi dönene kadar pişirelim. Yaprakların rengi dönene kadar pişirdikten sonra yarım limonun suyunu sıktım. Onu da üzerinden ilave ediyorum. Ve şimdi sıcak suyunu dökmeye geçiyorum. Şöyle üzeri bir parmak geçecek kadar sıcak su ilave edelim. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Pirinçler ve bulgurlar yumuşayana kadar yemeğimi kısık ateşte pişiriyorum. Yemeğimi suyunu çekene kadar pişirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizce de çok güzel olmadı mı? Şimdi ocağımı kapatıyorum. Bir on dakika dinlendirip servise geçiyorum. Yemeğimi on dakika dinlendirdikten sonra şöyle tabağıma birazcık koyup servis edeceğim. Gerçekten nefis oldu arkadaşlar. Sarma tadında. Şöyle de yoğurtla birazcık üzerinden gezdirelim. Lezzetine lezzet katıyor. İsterseniz sarımsaklı, isterseniz sarımsaksız. Dilediğiniz şekilde yoğurt ilave edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.